Yok abi yok yok.
Dur oğlum sana yar. Ananı s**.
Yardım edin lan, yardım etsene Efe, nereye kaçıyorsun amına koyayım? Ben
Çürük etmeyeceğim.
Mert, Mertcan tam bir gay amına koyayım. Aa,
Ananı ne diyorsun?
annemi de küfür ediyorsun ha.
Geri geliyorum.
Öleceğim.
Efe kaç, Efe kaç. Oğlum Efe'yi siktiler, Efe'yi siktiler. Efe kaç kaç.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yemek ürünü var mı?
Al al karpuz al. Hepsini attım. Efe Efe örümcek geldi. Amına koyayım örümcek. Efe Efe daha fazla koyun gel.
Tamam.
Kurban bayramı.
Yavrusunu öldür, yavrusunu öldür.
O kadar da değil, o kadar da.
Aha.
Köyden yatak yağmalayayım da.
Bayağıdır Minecraft oynamıyorum ama.
Köyden yatak yağmalayayım da. Priye getirek yatağımını.
Ben aldım yatak yap.
Oğlum kahverengi yumurta diye bir şey buldum lan. Kanka ya.
Ya gördüğümüz her şey öldü.
Oğlum.
Eğerim olsa keşke ya. Ne güzel lan baksana.
Ula.
Hocam.
Anasını.
Efe atla.
Da burası çok tehlikeli bir yer, buraya gelme.
Efe atla.
Oha.
Bak
Abi Ahmet değil.
Aa elmas var, elmas var. Oy.
İsmini göremiyorum ki.
yerde yerde Efe eve yere doğru bak.
Beyler size güzel bir haberim var. Gelin buraya. Şuraya bir tane crafting table yapın. Azıcık da odun at bana.
Harbi mi diyorsun?
Evet tavuğu var.
Uy.
Beni yerimde kaç.
Herkese, herkese eşit bir şekilde. Benim koordinat.
Lan Stronghold buldum.
Yemin et.
Harbi mi?
Abi bir dakika, Stronghold değil.
Neredesin?
Bir dakika, Stronghold. Ne bu?
Beyler herkes gelsin tamam.
Asiktir. Ahmet, Ahmet.
Dur geliyoruz geliyoruz.
Kurulalım buraya. Abi kurulalım kurulalım gelin.
Bu, bu yeni dungeon mı Ahmet?
Abi
Açın şurayı.
Bu yeni dungeon mı?
Ahmet. Ahmet.
Aynen aynen.
Kalkan malkan çekin bize, biz de geliyoruz hadi. Ortada lav mav denk.
Burada girişi var lan.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Lav mav denk gelir oğlum ortada belli. Tamam spamla Ahmet. Kırdım ya onu.
Ben de şuraya koyacağım da. Yanlışlıkla başka biri save alır oraya. Ben şuraya koyayım.
Abi bir dakika, doğru diyorsunuz aslında ya. Ben de dışarıya koyacağım. Tamam,
Sen diyeceğim şeyi çok iyi destekleyeceksin şimdi, tamam mı?
tamam dinliyorum.
Girmeden önce bir sigara içilmez mi balkonda?
Hayır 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 hayır.
İçilir kanka.
Hayır hayır.
Eder.
Biz önderimizi seçelim, önderimizi. Ulu önderimizi seçelim.
Beyler yeterince tanıdığımı düşünüyorum.
Ahmet çok bilgili, o yüzden Ahmet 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 önderimiz olsun.
Ahmet.
Evet.
Aman Rahim.
Gelin.
Mi gideceğiz kanka amına
Yavaş
Herkes gelsin.
koyayım, gel ya.
bir shift'li shift'li yavaş koşmayın abi. Tek tek yürüyelim.
Niye shift'li oğlum? Niye shift?
Tanıtım. Bir dakika bilmeyenler için bir tanıtım abi yavaş. Durun.
Sandıkta ne var?
Yuka bak
Sandıkta ne var?
Bilmiyorum.
şu, yukarıdan abi şu yukarıdaki mekan anahtarla açılıyor.
Ne var?
Default anahtarla.
Oğlum tuzaklı sandık falan yok değil mi burada?
O yüzden şu şu yok yok sıkıntı yok.
Pa- patlamayalım.
Aha.
Bak bunun için anahtar lazım. Gelin. O anahtar için buraya
Beyler ayrılma hep. Bende ok var. Bende ok var. Siz aşağıda inin, ben okla yukarıdan destek çıkayım size. Ne diyorsunuz?
Tamam olur.
beyler spawnerlar çalışıyor.
Spawnerları kıracak mıyız?
Hayır hayır kırılmıyor. Kırılmıyor lan boş.
Ha kırılmıyor oha.
Yardım edin, şunları öldürün. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Bir dakika.
Ya.
Oğlum bir dakika. No.
Al devamını da atayım mı? Bir dakika ne var? Kalkan da kalkan da
Oğlum öleceğim öleceğim.
Oğlum bunlar bayağı oldu lan. Gezi Parkı olaylarına döndü ama.
Amına koyayım çok kalabalık oldu. Çok kalabalık oldu. <laughs> Gezi Beyler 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 öleceğim amına koyayım.
Ne laf etti lan?
Çekil, çekil. Aç abi.
Şimdi heyecanlı bekleyiş.
Ne oluyor ne oluyor?
Bir çekilin abi. Bak abi envanterleri dağılmasın. Kimse almasın, bir görelim ne düşünüyor. Bak kimse almasın.
Tamam sen al sen al.
Almayacağım abi dur. Bak.
Bekle ya- yaklaşmayın. Zümrüt.
Oo çok iyi bir şey düştü.
Aa.
Şimdi tarif edeceğim abi.
Oo.
Almayın bir. Bak o iksir düştü ya birader. O iksiri içersek şu anki zorluk üç katına çıkacak.
Ha. Kimse
İç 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 iç.
Yemek yok yapacağım.
girmemiz lazım.
Açlıklarım var.
Yukarıya bir iş yapalım ben.
Ananı satayım.
Oğlum ne oldu bu amına koyayım?
Ananı sikeyim kanka bu ne? Beyler. Tamam çektim onu ben.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Ben öleceğim biraz dinleniyorum. Öleceğim.
Beni sıkıştırdılar.
Bakın beyler balık, balıklama dalmayın balıklama dalmayın.
Öleceğim.
Oğlum bunlar slime'lar bu kadar vuruyor muydu ama?
Vuruyor. Allah belanı versin.
Beyler okçuyu vurun okçuyu vurun canı az canı az okçunun canı bir. Durun ben yukarıya yol çektim. Yukarıdan geliyorum.
Öldür onu. Öldür onu sürtük.
Öleceğim, çok fena vuruyorlar.
Beyler ben sizi nasıl koruyacağım amına koyayım? Okla.
Allah.
Çok araya girdim.
Ölüyorum. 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 Ölüyor öldüm.
Sızma iksiriyle ölürsen senin cesedinde
Oğlum bunlar benim ağzıma sıçıyorlar.
Bir dakika sakin olun. Sen beni gitmez hemen ya. Ok.
beş tane varmış attım onları.
Beyler can lazım can lazım. Zehir bit artık.
Bir kalbim ben.
Beyler, ufak slime'lar var
çok zor çok zor.
Okey.
onları öldürün.
Hah.
Süpersin.
Aa bir dakika sandıkları açın. Üst kata gelin üst kata gelin kapıları açın sandıkları açın. Elmas balta.
Lanet olası bir zorluğu var adamın.
Elmas balta. Elmas balta.
Kanka burada şey var.
Bayağı da
Bir şeyler var burada.
Yemeğiniz var mı ya?
Ahmet Ahmet. Ahmet.
Ha,
Yukarıda şey hava atan çocuk var ya, adı neydi onun? Hava atan adam.
Aa bu ne?
harbi mi? Breeze.
Bu ne lan?
Okey.
Şurada şurada burada.
Tamam girmeyelim. Önce şurayı bir adliye halledelim, bitirelim.
Oğlum bir
Tamam oğlum,
Gelin.
dakika Ahmet istemiyoruz.
onlar bizi öldürür.
Tamam tamam.
Bak örümcekten falan
Aa bir
Buraya halledelim.
oluyor.
Aa, beyler.
dakika, oltanız var mı? Oltanız var mı? Suya şey atalım.
Beyler. Beyler.
Olta atalım, balık tutalım.
Hadi hadi abi işe dönelim ya.
Sonra bana da herkesin annesine babasına küfür
Gidelim hadi. Artık gidelim ya.
Tamam kanka sen dedin diye gidiyoruz.
Oğlum adam okumu sektiriyor lan okumu sektiriyor.
Hasar da vuramıyorum lan.
Lan okumu sektiriyor. Ok bana buradaydı galiba. Evet burada burada. Tek yiyoruz değil mi hepimiz de? Aa sandık.
Ananı.
Ananı.
Oğlum.
Oğlum hepimiz tek yiyormuş dedim. Harbi tek yedik lan.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Oha.
Minecraft tarihinde ilk defa böyle bir şey şahit oldum.
Oha. Tüm tur aşağıda lan.
Dikkat edin dikkat edin kazacağım dikkat edin kazacağım dikkat edin.
Allah'tan geç kaldım girmeye.
Kapıları
Yapacağım.
Allah!
Buna koyacağım şimdi ya.
Su kovan benim.
Ananı sikeyim.
Ya.
Ama yok yok ben bug'dan dolayı öldüm. Bug'dan dolayı öldüm amına koyayım.
Bakalım demir kazmam vardı.
Abi kafayı yiyeceğim şimdi. Bir yer buldum, yeni bir yer buldum, yeni bir yer buldum beyler. Gelin buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin.
Neredesin? Geldik ee.
Hadi gelin beyler, amına koymaya gidiyorum.
Ben Türkiye'de bayağı bir güçlendik beyler.
Abi, abi geldiler abi.
Fark ettin mi? Yukarı sızmış lan, yukarı nasıl sızdı bunlar?
Hiçbir fikrim yok orası.
Yukarıda yeni bir sandık mekanı. Allah öldüm.
Beyler şuraya çıkıyor. Infoya bak. Tamam beyler yukarıdan ben okluyorum. Okçuları okluyorum ben. Okçuları okluyorum. Okçular bana bakıyor. Okçular bana bakıyor. Siktir. Okçuların hepsi bana bakıyor.
Ben ya, bir kalbim.
Zaten çekil çekil slime şey attılar. Şey attılar. Slime tutuyorum aşağı. Lan düşüyor aşağıya.
Ahmet bana vurup durma, sikeceğim kalp yarım kalp. Allah.
Oğlum Efecan. Ya.
<laughs> Evet biz seninle yanlış şeyler aldık, gel bizim değişmemiz lazım.
Amına koyacağım ya.
Kanka çıkamıyorum, ölüyorum. Bir şey yapın ya şunları öldür, arkamda bir sürüler. Neyimiz var şimdi, neyimiz yok.
Al bu senin galiba bunlar.
Altta birini beyler sağlam tutuyorlar. Ben
Benim amma koydu.
Açıyorum.
Aç. Ahmet az bir onunu sikeyim.
Ananı.
Ananı sikeyim.
Yavrum bana ver.
Abi neden?
Piç kuruları bizi öldürdü.
Neden?
Gelemiyor.
Lan amına kodum.
Gelemiyor.
Aaaa!
Kapatın lan kapıyı.
Hangi açtı kapıyı ya?
Hayır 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 hayır.
Öldüm lan kaldım.
Ya.
Anamı siktiler. Anamı siktiler. Amına kodumun çocuğumu siktiriyor.
Amına koyacağım. Be. Yavru zombi beni sikti orada ya.
Mert'e bak, Mert'e Mert'e bak. Efecan şöyle bir gel Mert'e saklanmış şöyle bakıyor. <laughs> Böyle bir Abi.
Allah!
Abi dur bir Ahmet bloklama amına koyayım. Siktir git şuraya bir. İkisiler arkanızda, ikisiler arkanızda bakın burada. Fırlatıcılardan toplayın.
Ananı s**. Yarım kalbim, yarım kalbim, yarım kalbim, yarım kalbim.
Onun içinde durma durma öldürsün amına koyayım.
Ben yürüyemiyorum canla şu an.
Amına koyayım ne oluyor ne oluyor?
Öldür lan şunu ya.
Ananı sikeyim.
Yeter ya.
Zaten senin itemlerin bende. <laughs> Yol üstü attı bakayım.
Ya abi. Ya anam.
Biz niye daha oyunun başındayken buraya giriyoruz ki ben anlamadım. Beyler eşyaları
Kanka.
İnşallah karma eşyası.
al. Bey, beyler eşyaları alın. Ya alabildiğinizi alın kaçın. Gidelim buradan.
Ay alın kaç, alın kaç.
Şey var ya ampul aldılar amına koyayım.
Ya geri zekalı çocuk. Geri zekalı ne?
Ya. Abi zombi bebek yavru merdiven tırmanıyor. Gelme orospu çocuğu gelme.
Yakıt ne amına koyayım?
Ya ben böyle yerine nasıl sikeyim?
Çıkışı bulun lan. Yukarı kalsın, yukarı kalsın, çıkalım, yüzeye çıkalım amına koyayım yeter ya.
Örümcek geliyor. Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu.
Oğlum ya.
Kaç, ay vurma. Ananı sikeyim.
Oğlum ne oluyor ne oluyor?
Geldim ulan. Wow.
Bir dakika.
Lan kapatma kapatma.
Başım dönüyor.
Oo. Neymiş ya?
Koşamıyoruz. Koşamıyoruz bile. Mertcan. Yapacağım şöyle pusmuş. <laughs> Anamı sikeyim. Nereye gittiniz abi? Beklesenize bizi. Gittik değil.
Ee, nasıl,
Kullanabiliyor musun?
Neredesiniz beyler?
nasıl kullanacağız?
Nerede, neredesiniz? Neredesiniz? Karşıya geçtiniz mi?
Aynen gel karşıya.
Abi neredesiniz ki ben anlamadım.
Görüyor musun?
Ahmet abi bir gözü Efecan'da.
Ya bu açlık ne çabuk düşüyor ya.
Arkaya bak.
Artık orada mı açtın amına koyayım? Ne yaptın ya?
Ben diyorum size iskeletler üç kalp götürüyor. Dinlemiyor musun?
Real life amına koyayım ya. Gerçek hayat.
<laughs>
Patates lazım bize, patates.
Evet evet.
Düşünsene Afrika'da kendi halinde bir kabilesin ve beş tane elmas zırhlı adam senin samanlarını çalıyor.
Tamam bayılarını doldurdum ya.
Ne hissederdin yani? Bunlar zengin mi, fakir mi? Ne, ne bunlar abi?
Efecan gitti. Efe şurada bir portal var lan yıkık. Doğru görüyorsun.
Yapacağım biz ok okyanustayız, gelsen yanımıza.
Hadi oradan lan.
Ben hepinizi görüyorum.
Ya gel gel artık, gel gel.
Hadi oradan ben bu oyunu kampa.
Güzel.
Olsan o laflar boy boy.
Bilmiyoruz.
Kanka çok çok girmeyin.
Oha şey var, şey var. Tapınak var, tapınak.
Ye-
Uzak dur.
Daha elimizde tahta kazmalarla gidiyoruz şeye. Bunlara girmeye korkuyorum.
Ee, öyle.
Ne orada oksijenimiz var amına koyayım. Burada oksijenimiz yok.
Oksijen oksijen ben bilmem.
Elmas kılıcı olmayan var mı? İsteyen var mı? Çünkü
Ahmet fır- şu fırınları da alsana.
Oğlum neredesiniz?
Efecan kaçıyor ormanda.
Ahmet şu fırınları da al.
Nerede? Abi Efecan cıvıtma amına koyayım harbi ya.
Bak şurada.
Hadi abi.
Öyle bir ayar yok muydu Efe zaten şeyde?
Var zaten.
Realms'te.
Yatın hadi hadi hadi.
Oğlum burası harbiymiş lan. Bak burası aşağısı. Aşağıya tarla yaparız şurayı. Ya burası
Evet ya bu güzelmiş lan. Efe.
Bırak ya.
harbi mi?